Eşi Hatice'nin ölümünden iki virgül beş yıl sonra Sevde ile evlenmiştir. Babası Mekke'nin Kureyş kabilesinden Zema bin, annesi Medine'nin Neccaroğulları kabilesinden Şemus bin Kays'tır. Mekke'de doğmuştur. Doğum tarihi bilinmemektedir. Daha önce kocası Sekran El-Ensari'dir. İle Müslüman olarak önce Habeşistan'a hicret, sonra kocası ile birlikte tekrar Mekke'ye dönen Sevde binti Zema, kocasının ölümü üzerine beş çocuğuyla yalnız kalır. Mekke'deki akrabalarının yanına dönmesi halinde, Müslüman olmaktan vazgeçmesi konusunda kendisine eziyet edileceği endişesini taşımaktadır. Evlenerek onu himayesi altına alır. Kimi Müslümanlar, Sevde bint Zema'nın Allah'a ve İslam peygamberine olan inanç ve sadakati açısından bu evliliğin onun için bir iyilik ve ikram olduğunu kabul ederler.
Ç,
Sevde, Ömer'in halifeliğinin son yıllarında, Hicretin on dokuzuncu yılında öldü.